Motorsport Türkiye ekranlarından herkese merhabalar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Malumunuz artık Barcelona Grand Prix'sinin yarış hafta sonuna girmiş bulunmaktayız ve bugün itibariyle de seanslarımız başlayacak. Bu yüzden bu videomuzda da sizler için Formula 1 Barcelona Grand Prix yarış hafta sonunun seans saatlerini derledik. İlk olarak 14 Ağustos Cuma günü 1. antrenman seansı saat 12'de yapılacak. İkinci antrenman seansı ise saat 16:00'da bizlerle olacak. Bu seansları nereden takip edebileceğinizi eğer soracak olursanız Sky Sports ve Movistar gibi yabancı menşeli kanallardan bu seansları takip edebilirsiniz. Maalesef ki Türkiye'de bu seansları takip edebileceğiniz bir kanal bulunmamakta, ancak Azerbaycan kanalı olan İdman TV'de de bu seansları Azerbaycan Türkçesiyle takip etme şansınız bulunmakta. Sonrasında 15 Ağustos Cumartesi gününe geldiğimiz zamansa 3. antrenman seansları saat 13'te, sıralama seansları ise 16'da bizlerle olacak. Bu iki seansda yine S Sport ekranlarından takip edebileceksiniz. Son olarak geliyoruz yarış gününe. 16 Ağustos Pazar günü saat 16:10'da büyük mücadele bizlerle beraber olacak. Ayrıca bir hatırlatma yapmakta fayda var. Cumartesi günü sıralama seansı sonrasında ve pazar günü de yarış sonrasında mücadelelerle alakalı değerlendirme yayını yapıyoruz Motorsport Türkiye ekranlarında. Onlardan da faydalanabilmek için, onlardan da daha doğrusu haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ayrıca bu canlı yayınlarımızda size çok güzel hediyelerimiz de olacak, güzel sürprizlerimiz, fırsatlarımız olacak. Bunlardan haberdar olabilmek için dediğim gibi kanalımızı mutlaka takip ediniz. Canlı yayınlarımız 15 Ağustos Cumartesi günü sıralama seansından sonra ve ayrıca 16 Ağustos Pazar günü yarıştan sonra sizlerle beraber olacak. Buna ek olarak bu hafta sonu temsilcilerimizin de yarışı var. Bakınız Ayhan Can Güven gibi. Onların da yarış saatini bugünün ilerleyen saatlerinde yorumlarda başa tutturacağız. Haberiniz olsun. Ben Motorsport Türkiye Editörü Emre Baltoğlu bu videoluk sizlere veda ediyorum, ancak videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız ve bir sonraki videoda görüşünceye dek Motorsport Türkiye ekranlarından ayrılmayınız.